Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft işkencelerinde yepyeni bir bölümle karşınızdayım. İlginç bir düzenek arkadaşım Serdar tarafından yapıldı. Şimdi tek tek moblarımızı birazcık suyla, birazcık cennetle, birazcık cehennemle tanıştıracağız. Öncelikle iskeletle başlayalım. First of all. Önce sulayalım mı lan? Yok lan. Birazcık cehennemin tadına baksın. Lanet olsun pislik. Soğuyamadan öldü lan. <laughs> Neyse. Şimdi zombiyi deneyelim. Bakalım bu daha dayanıklıysa. Creeper yanıyor muydu ya acaba? Neyse. Ha. Şimdi kapatalım. Bu da öldü. Su etki etmiyor onlara yanarken. O zaman Creeper'ı da aynısını yapıyoruz. Creeper'ın dayanabileceğini zannetmiyorum ama. Bunu da açmadım yani. Tenezzül etmedim. Bir daha deneyeyim bir dakika. Hadi bakalım. Dayan lan. Dayan lan. Dayanamadım. Neyse. Bir sonraki işkence bölümümüzde daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.